Kim o?
Benim Şirin'im. Biraz garipsedim ama yine de geldim. Rahatsız ediyorsam gidebilirim ha. Ha. Sükut ikrardandır. Belli ki rahatsız ettim. Ben gideyim.
Baran, dur. Gelsene.
Gelin mi?
Şimdi sana bir şey dinleteceğim. Bakalım beğenecek misin? Hazır mısın?
He.
Şirin mi şirindir benim şirinim. İlk mektebi bitir de seni orta mektebe göndereyim. Rengi gözlerinin çiçeklerle yarışır. İlk mektep önlüğü bile insana bu kadar mı yakışır? Ne olur he desen şu baran kuluna eline mi yapışır? <laughs> Nasıl, beğendin mi?
Çok güzel. Ben de bunu bestelemiştim zaten.
Ne zaman?
Yeni yeni. Ya ama günümüze uyarladım ha sözlerini. E çünkü sen te ilkokuldaydın yazdığımda.
Allah Allah. Söylesene.
Söyleyeyim. Şirin sözü, özü şirin, benim sevdiğim. İlkokul yıllarından ezber ettim. Rengi menekşenin özü, cennet gözleri. N'olur hede bir kere de sonra öleyim. Bozuk kısmı da var. Bozdum maçoyu raconu senin uğruna. O soyadın dönsün diye şirin durana. Zaman geçer, aşkım geçmez senin aşkından. Olmaz olmaz deyip durdun hiç tanımadan. Kıran girsin hayatıma seni almadan. Kıran girsin hayatıma benim olmadan. Nasıl?
<laughs> Çok güzel.
Sen var ya sen.
He.
Hiç benim tahmin ettiğim adam değilmişsin.
Ben senin tahmin ettiğin adamın en az 10 katıyım. Sen hele beni iyice bir tanı da bak neler yapıyorum senin için. Ama sevgili olursak ha. Ya bu flört işi bana göre değil. Kasıyor beni yani. Şaka maka biz ne zaman sevgili oluyoruz?
O gün gelince anlarsın.
Ya o gün ne zaman işte gülüm. Şöyle küçücük bir tüyo versen.
Zorlama istersen.
Zorlarım, zorluyorum gülüm. Niye biliyor musun?
Niye?
Baran'ın dünyasıyla bir an önce tanışman için sabırsızlanıyorum. Seninle sevgili olsak var ya, senin için neler yapacağım neler. Kur'an'ıma senin için yapacaklarımın yarısı aklımda yok. O kadar yani. Nasıl sevgili oluyor kısmetse?
Seni ne zaman öpersen o zaman.
Neremden? Dudağımdan.
Ya Baran!
Tamam. Hadi o zaman bekliyorum.
Hey. Hadi uyuyacağım ben hadi. Hadi iyi geceler.
İyi geceler, öpücüğü de alayım o zaman.
Baran hadi kalk. Devam, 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 devam. Düz. Hop. Hadi iyi geceler.
Şuradan bari ya.
Ya! Deli ya.